İlginç bir tartışma. Şarkıcı Merve Holefter bundan 3 yıl önce Alınsam isimli bir şarkı çıkardı. Ondan 6 ay sonra da Mert Demir'in Mabel Matiz'le birlikte yaptığı Antidepresan parçası piyasaya çıktı. Ve 2023'ün şarkısı seçildi. O parça Holefter müzik piyasalarını kasıp kavuran Antidepresan'ı kendi bestesine benzetti. Biraz önce bahsettiğimiz besteye ve davalık da oldu. Mahkemeye taşındı iş. Sonunda beklediği bilirkişi raporu da çıktı. Ve dikkat, o rapora göre Antidepresan Merve Holefter'in iddiasında olduğu gibi şarkısından alıntılanmış.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
O telif veriliyorsa, yani bildiriliyorsa sizin de hakkınız olacak değil mi?
Şarkıyı 3 kişi yazmış olacağız aslında yani.
Tek isteği bilirkişi raporlarınca benzer raporu verilen bestesi için verdiği emeklerinin hakkını savunmak.
Burada benim aşağıya indiğim yerle onun yukarı çıktığı yeri değiştirirsek, yani ben burada S koymuşum, o iki tane nota var başında ama bu maalesef sonucu değiştiren bir şey değil.
Merve Holefter 2023 yılında yılın şarkısı seçilen Mert Demir'in yazdığı Antidepresan şarkısının nakaratının kendi şarkısından çalındığını iddia etti. Bilirkişi raporu da Holefter'i haklı buldu.
Nakarattaki 8 ölçü incelendi ve bu 8 ölçünün incelenmesinde bazı tabirler kullanılıyor. Şimdi bu evraktaki bilgiyi birebir benim aktarmam doğru olmayabilir. Hak sahibi olabilecek bir benzerlik olduğu bilirkişi tarafından iddia ediliyor.
Merve Holefter Antidepresan şarkısı çıktığında ilk zamanlarında çok severek dinliyordu ancak ta ki arkadaşları kendi şarkısıyla Antidepresan şarkısı arasındaki benzerliği uyarana kadar ardından o şarkıyı dinleyemez hale geldi ve şu anda dava sürecinden tek bir beklentisi var.
Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Asla maddi bir konu değil. Bu manevi bir konu.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
İlk önce zaten sanatçının kendisine ulaşmaya çalıştık ama bunu başaramayınca MSG'ye başvurduk. MSG'den bize 2 kere benzerliği raporu geldi ve bunun üzerine mahkemeye başvurduk. Mahkemeye başvurduğumuzda da 2 tane bilirkişi raporu geldi. Biri karşı tarafın itirazı üzerine tekrar incelenerek geldi ve sonuç değişmedi.
O raporu veren kurulda bir usta şarkıcı, bir bilişim uzmanı ve telif uzmanı bulunuyor.
Yani şu anda bizim hiç kimseye bir düşmanlığımız yok. Sadece hakkımızı arıyoruz.
Mahkeme onadığı takdirde telif hakkı 3'e bölünecek. Ancak şarkı için hiç beklenmeyen bir yanıt geldi genç sanatçıya.
Bu şarkının Prodüktörü de prodüksiyonu da biz bu şarkıdan herhangi bir telif kazanmadık şeklinde açıklamalar yapmış. Bu biraz bana komik geldi ama olabilir. Belki de doğru söylüyorlardır. Bütün Türkiye'ye mal olmuş bir şarkı. Belki de hiçbir gelir elde ettirmemiştir onlara.
Holefter şimdi sürecin sonlanmasını bekliyor.